Acaba dedim top mu oynar yoksa Demet ablam hoş geldin, Demet ablam hoş geldin falan mı yapar dedim. Ya dan diye yapıştırıyor abi. Hiç adam böyle inanılmaz bir ayağı var. Alman aşısı Fenerbahçe her zaman katkı vermiştir kardeşim. Adam işkolik, deli, iş manyağı. Yuh! Yuh! Abi ne yapıyorsunuz ya? Çıtayı çok fazla yükselttiler. Artık hiç oyalanacak oyuncu istemiyorlar. Farkında mısın? Gidersen ben giderim falan. Abi sen kimsin ya? Burası Galatasaray ya. Uçurtma mevsimi başlıyor. Gel vatandaş gel. Al bu kirazdan kalmaz birazdan.
SkySpor ekranlarından, Karar'ın yeni bölümünden herkese merhaba.
Merhaba bıyıklım.
Nasıl bir hafta geçirdin abi? Onunla bir başlayalım.
Güzel bir hafta. Ya Fenerbahçe liderlik avantajını esasında kaybettiği haftalar yaşıyoruz. Yani şu Başakşehir maçını Fenerbahçe kazanabilseydi bugün en azından benim öngörüm kabul görecekti. Hep şey dedim ben, Fenerbahçe iki puan farklı ilk yarıyı lider kapatır dedim. Ama Başakşehir'de alınan beraberlik, deplasmanında alınan beraberlik Fenerbahçe'nin o lider bitirme durumunu bence bitirdi. Şurada kaldı bir hafta değil mi? İlk yarının bitmesine bir hafta kaldı. E, son maçlar, e, son maçlarda da ben kimsenin puan kaybedeceğini düşünmüyorum açıkçası.
Abi Talisca damga vurdu haftaya. dört günde beş gol. Ne söylersin?
Ya şimdi Talisca ilk gelirken esasında en çok endişeli olan adamlardan bir tanesi bendim. Bu adam oynar mı oynamaz mı? Şey çıkarttı biliyorsun, rap kaseti falan çıkarttı. Acaba dedim top mu oynar yoksa Demet ablam hoş geldin, Demet ablam hoş geldin falan mı yapar dedim. Beni yanılttı, onu söyleyeyim. Söylediğimiz şeyler çıktığı zaman övünelim elbette ama çıkmadığı zaman da kendimizi zaman zaman eleştirelim. Ya bu Talisca'yı niye alıyorsunuz dedim. Bu adam Çin yapmış, Suudi Arabistan yapmış. Hep böyle Avrupa'nın özellikle önemli liglerinin çok aşağısında olan liglerde top oynamış. E parayı bulmuş. Yani şu an var yemez gibi paranın içinde yüzüyordur yani şu an atlayıp bana lak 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 paralı dolarların içinde yüzecek kadar parası var bu adam. E bu adamın paraya ihtiyacı yok. E bu adamın kariyere ihtiyacı yok. E bu adamın hiçbir şeye ihtiyacı yok. Hiçbir şeye ihtiyacı olmayan bir adam almak zor bir şeydir güzel kardeşim ya. O açıdan söylüyorum. Hiçbir şey hedefi olmayan bir adam aldı Fenerbahçe diye o zamanki Fenerbahçe'nin yönetimine çok kızdım. Ama şimdi bakıyorum ki Talisca kendisine yapılan yatırımın karşılığını henüz bir sezonda, geçen sene bir yarım devre oynadı. Bu sene bir yarım devre. Bir sezonda bence acayip iyi işler yapıyor. Ve çok maçta da ilk on birde çıkmadığını da söylemek lazım yani. Bir sürü maçta da yedekten sonradan oyuna girerek katkı veren bir oyuncu. Demek ki güzel kardeşim, melekeler insanın doğasında bulunan bazı şeyler geçmiyor, bitmiyor yani. Hep derler ya hani bisiklet kullanmayı öğrenirsin bir daha da unutmazsın yani bisiklet kullanmayı. Bu da öyle bir şey. Yani adam yani zaten bir, iyi bir futbolcu, bunu biliyoruz. Yani Beşiktaş'a geldiğinde, Beşiktaş'ı şampiyon yaptığında Beşiktaş taraftarının ona nasıl baktığını, nasıl bir oyuncu olduğunu hep beraber biliyorduk. O dönemde iki tane yolu vardı. Bir tanesi Avrupa'nın majör kulüplerine gitmek, bir tanesinde de paraya gitmek. O onun tercihi. Ben paraya gideceğim abi dedi. Yani ben sonuçta profesyonel futbolcuyum dedi. Adam parayı seçti. Eğer parayı seçmeseydi şu anda Talisca'yı buralara bile getirmek gerçekten çok zordu esasında. O yüzden biz parayı seçen Talisca'yı Yine parayı seçtirerek bu tarafa getirebildik. Kariyeri seçmiş olsaydı şu anda ağzımız suları aka aka filan şu anda bambaşka çok büyük takımlarda, Avrupa'nın önde gelen takımlarında onu seyrediyor olurduk. Vallahi Fenerbahçe'ye faydalı, Fenerbahçe'ye katkı veriyor. Hem santrafor arkası hem santrafor da oynayabilmesi onun en büyük özelliklerinden bir tanesi. Bir daha bir ceza sahası dışından adam şöyle durarak sanki vurmayacakmış gibi vuruyor ya, beni hasta ediyor. Tan diye.
Kolay gösteriyor.
Ya dan diye yapıştırıyor abi. Hiç adam böyle inanılmaz bir ayağı var. Fenerbahçe Talisca aldığı paranın hakkını veren oyunculardan bir tanesidir bana sorarsan. Şimdiye kadar Talisca ne yapmıştır Fenerbahçe'de? Katkı vermiş mi? Evet. Talisca Fenerbahçe'ye çok net bir şekilde katkı vermiş.
Abi Tedesco ile Fenerbahçe'nin istatistiklerine geçmek istiyorum. Tedesco'lu Fenerbahçe dört günde Avrupa'da ve ligde ikide iki yaptı. Yenilmezlik serisini on beş maça çıkardı. Süper Lig'in ilk yarısında derbi kazanan tek teknik direktör. Süper Lig'de namağlup tek takım. Fenerbahçe'de on dokuz maçta iki on bir puan ortalamasına yükseldi.
Ya Fenerbahçe nereden nereye geldi? Babacığım arabayı da hocayı da Alman'dan alacaksın. Bu adam İtalyan asıllı ama Alman diyorum ben. O Almanya'da doğmuş büyümüş yani. Sonuç itibariyle bir Alman disiplini, Alman suyunu içmiş bu adam. Fenerbahçe'ye her zaman bakıyorum ben. Yıllardır Fenerbahçe'yi takip ediyorum. Daum zamanlarını falan da bilirim iyi yani. Rahmetli Daum'un zamanlarını. Yani Alman aşısı Fenerbahçe her zaman katkı vermiştir kardeşim. Dilimizde tüy bitti Portekizli Almayın diye. Abi bir Portekizli mafyası var dünyada. Bu hocaları dünyanın her yerine ihraç ediyorlar abi. Her tarafta Portekizli hoca kaynıyor. Ve Portekizli hocalar bize uymuyor. Türkiye'de gelip de başarılı olmuş herhangi Portekiz hoca hatırlıyor musun sen? Vallahi ben hatırlamıyorum. Hiçbir Portekiz hoca Türkiye'de başarılı olamadı. Hiçbir Hollandalı hoca Türkiye'de başarılı olamadı. Brezilya hocalar, daha geçmişte Yugoslav hocalar, tamam mı? Bunlar hep ve özellikle Alman hocalar bizim ülkemizde her daim başarılı olmuştur kardeşim. Gerek Anadolu takımlarında gerekse büyük takımlarda. O yüzden ben her zaman Fenerbahçe'nin bu ekolü, Alman ekolünü devam ettirmesi gerektiğini düşünen taraftayım. Yani Tedesco bugün var yarın yok ama arkasından yine Alman zihniyetine sahip, disiplinli, çalışkan, ne yaptığını bilen, ayakları yere basan, gevezelik etmeyen hocaların peşinden gitmesi taraftarıyım. Tedesco da işte tam olarak bunlardan bir tanesi. Güldüler adama, yok bilmem kime benziyor, yok bilmem şöyle falan filan. Adamla dalga geçtiler.
Şimdi Fatih Sultan Mehmet oldu.
Şimdi Fatih Sultan Mehmet yaptılar adam kardeşim. Nasıl olacak bu iş? Abi ayarımız yok bizim ya. Ben o gün gittim ilk basın toplantısına şeye, Tedesco'nun ilk basın toplantısına gittim. Hatta fotoğrafımız falan da var. Sosyal medya hesabımda falan kullandım onu. Adama bayıldım biliyor musun? Ve bütün basın toplantılarını dikkatle seyrediyorum. Sadece oyunu konuşuyor adam. Ne hakem konuşuyor, ne rakiplerle ilgili bir şey söylüyor. Zorluyor muhabirler. İşte önümüzdeki hafta Galatasaray maçı var. Ne olur hani ona bir şey söylettirme. İşte Galatasaray maçında, Beşiktaş maçında şöyle bir hata oldu. Bir şey söylettirmek istiyorlar. Hayır abi. Adam diyor ki diğer takımların hiçbir tanesi beni ilgilendirmez. Ben kendi işime bakarım abi. Sen maçların hepsini kazandığın sürece şampiyon musun? Şampiyonsun. Bitti.
Adam diyor ki ben önümüzdeki maç en önemli maç. Ben takım maçlarımı kazanayım ve bundan sonra işime bakayım. Adamın işi bu. Adam işkolik. Deli. İş manyağı. İş manyağı adam. O gün anlatıyor işte, diyor ki benzinciye gittik diyor. Dondurma aldık diyor benzinciden. O kadar hani Samandıra'nın içerisindeler sürekli. Birini gönder aldır sen de, o kadar da değil yani. Dondurma almaya da Fenerbahçe'nin teknik direktörü de baba bana oradan bir kaymaklı bir şey çilekli falan olmaz yani. Anladın mı? Yani bu kadar işine sahip çıkan bir adam. Futbolcularla konuşuyorum zaman zaman. Futbolcular da Tedesco'yu benimsemişler. Şimdi yaş aralığı çok fazla olmayınca kırk yaşında da. Benden de on yaş küçük adam yani düşün. Yaş aralığı futbolcularla çok fazla yaş farkı olmadığı zaman futbolcuların dilinden daha rahat, daha kolay anlayabiliyorsun. Anladın mı? Baba ne haber deyince iyi baba sen ne haber diyorsun. Öteki adam baba ne haber diyorsun. Vay lan bana baba deme lan ben hocayım falan yapıyor. Yaşı birazcık daha büyük. Her şey alınıyorlar falan yani. Fakat bunların yaşı o saygı sevgi ortamını, o dengeyi Samandıra'da kurmuş görüyorum ben Tedesco'yu. Vallahi de tebrik ediyorum. Bence Ali Bey'in yönetiminin yaptığı en doğru hamlelerden bir tanesiydi. Yani o dönem çok fazla teknik direktör ismi geçti. Saadettin Bey'i de şurada tebrik ediyorum. Biz geldik. E, bizim hocamız bu değil hadi bunu gönderelim yapmadılar. Adamı oturdular dinlediler. Bir tane ismini vermek istemiyorum şimdi. Hani izin almadığım için vermiyorum. Bir tane Fenerbahçe yöneticiden konuştuk. İlk o zaman ne yapacaksınız dedim. Hocayı gönderecek misiniz? Hayır dedi, hocayı göndermeyi hiç düşünmüyoruz. Adam bizi inanılmaz etkiledi dedi. Şu andaki mevcut Fenerbahçe yönetiminden birisi söylüyor bunu bana. Çok acayip hakimiyeti iyi, futbol gerçekten çok iyi biliyor ve biz kesinlikle göndermeyi düşünmüyoruz dedi. Popülizm yapıp o dönemde işte Aykutlar, İsmailler, Ahmetler, Mehmetler, şunlar bir sürü yabancı hoca isimleri falan geçerken hocanın arkasında durarak bence en doğru hareketi yaptılar. Saadettin Bey yönetimini tebrik ediyorum. Arkasına durduğu için hocanın. Ali Bey yönetimi de bu fotoğrafı, bu teknik direktörü Fenerbahçe'ye kazandıkları için teşekkür ediyorum.
Emre abi, şimdi Ocak ayı yaklaşıyor. Transfer dönemi.
Uçurtma mevsimi başlıyor. Gel vatandaş gel. Al bu kirazdan kalmaz birazdan.
Tedesco'nun da aslında ilk sınavı olacak. Bu zamana kadar Mourinho'nun kurduğu kadroyla beraber mücadele ediyordu. Şimdi kendi sınavını verecek. Neler söylersin? Ocak'ta nasıl bir Fenerbahçe görürüz?
Evet. Şimdi hocanın Fenerbahçe yönetiminde beş tane isim verdiğini biliyorum. Bu beş tane isimde işte mevkileri üç aşağı beş yukarı zaten herkes tahmin ediyordur. Nerelerde eksiklik var bunların hepsini gördü. Takım iyi çalışmamıştı. Ocak ayında takımı çalıştırma ihtimali bulacak. Takıma hiç transfer yapmadı. Kendi oynattığı futbola göre kafasında mutlaka transferler vardır. Ve ben her zaman şuna inanırım abi. Tamam bütün transferi hocaya bırakmayacaksın ama hocaya da bir iki tane transfer yapacaksın kardeşim. Şimdi Fenerbahçe yönetimi de bir sınav verecek. Sadece Tedesco değil. Biz nereye gideceğiz? Hangi yolu seçeceğiz biz? Galatasaray gibi isimli, katkı yapacak, genç, pahalı oyunculara mı gideceğiz? Yoksa ne olacağı belli olmayan soru işareti oyunculara mı gideceğiz? Bunu Fenerbahçe yönetimi de bu kararı vermek durumundadır arkadaşlar. Çünkü Fenerbahçe taraftarı artık çok sıkıldı. Bak geçen Selahattin benim arkadaşımdır, Selahattin Baki. Çok eski arkadaşımdır. Bir yerde Bir röportaj vermiş. Diyor ki herkesi bize tavsiye ettiler diyor. Icardi'yi bize önerdiler. Torreira'yı bize önerdiler. Geldi gelmedi. Parayı az verdin çok verdin. O kısım yok. Projeye inandı, inanmadı. O kısım bilemem. Ha arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi ben futbolcuyum. Futbolcuyum ben. Beni Fenerbahçe ve Galatasaray istiyor. İkisi de aynı parayı veriyorlar. Ben bakarım kardeşim. Neye bakarım? Bu Şampiyonlar Ligi'nde var mı takım? İstikrar var mı takımda? üç senedir aynı hoca var takımın başında. Değil mi? üç senedir bu takım şampiyon oluyor mu? Başarı da var. Ve öteki tarafta Fenerbahçe'ye bakıyorum. Bir hoca geliyor, bir hoca gidiyor. Bir yönetim geliyor, öteki yönetim gidiyor. Bir futbolcular olduğu gibi değişiyor her sene falan. Bir istikrarsızlık var. Şimdi ben futbolcu olsam arkadaşlar ben Fenerbahçe'yim. Ben tabii ki Fenerbahçe'ye giderim. O başka mesele. Ama yabancı bir futbolcu olsam ben Galatasaray'a gelirim. Galatasaray'a gelirim abi. Şampiyonlar Ligi'nde oynarım. Şampiyon olma olasılığım çok yüksek. Bir istikrar var. Paralarla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Ya Fener'de de yok paralarla ilgili bir sıkıntı. Ama yarınımın belli olmayacağı bir yere değil de istikrar olan yeri tercih ederim. Hatta Fenerbahçe birazcık daha fazla para verse yine Galatasaray'ı tercih ederim. Yapmayın etmeyin arkadaşlar. Bak ben doğruyu konuşuyorum. Vay efendim sen hainsin diyenler olacak. Değilim, ben Fener'e giderim. Ben yine az da verse Fener'e giderim. O başka. Ama mantıken düşündüğün zaman yabancı futbolcu olsan Galatasaray'a gelirsin. Bitti. Hiç bunun tartışması falan bile yok. Büyük ihtimalle futbolcu tercihi olabilir. Anladın mı o durum? Hani ben Galatasaray'a geleyim tercihi olabilir. Adamların öyle bir tercihi de olabilir. Bazısı paraya bakar. Talisca gibi parayı kim veriyorsa, Cukka'yı kim veriyorsa ona gider. Bazısı da projeye bakar kardeşim. Torreira genç geldi. Projeye baktı. Icardi genç geldi. Projeye bakıyor. Osimhen neye geldi? Sadece paraya mı geldi? Paraya gitse Arabistan'a giderdi.
Projeye ve kulübe inandığı için de geldi.
Arabistan'a gider. Burada geldi, sevgiyi, ilgiyi gördü, çocukları gördü, Galatasaraylı yaptı herkesi. Abi birer milyon ekle diyorum sana ya. Bak bir milyon Icardi Galatasaraylı yaptı çocukları. Bir milyon da Osimhen yaptı abi. iki milyon eder. Şimdi sen bugün Fenerium'dan içeriye girdin. Selamünaleyküm, aleykümselam. Kimin formanı alacaksın?
Şu an en net isim Talisca alınır ama
Anladın mı? Kimin formasını alacağım ben? Hadi Talisca aldık, tamam. O yüzden bu Ocak ayı Fenerbahçe yönetiminin, yeni yönetiminin ilk sınavı. Bakalım bu sınavda sınıfta mı kalacaklar yoksa sınıfı mı geçecekler?
Emre abi, isime girdik. Büyük isimler konuşuluyor aslında. Hem Sörloth hem Lewandowski. Benim de haberlerde gördüğüm B planının Lukaku oldu. Sence bu üç isimden tabii ki net isimler var ama B planı Lukaku tercihi doğru mudur? Sörloth ismi heyecanlandırıyor mu? Ya da Lewandowski olsa nasıl olur?
Hepsi, hepsi iyi isim. Üçü de iyi isim kardeşim. İşte böyle isimlere gideceksin. Sörloth'un şöyle bir avantajı var. Ligi de biliyor. Yani Trabzonspor performansı zaten harikaydı. Ama bırakırlar mı bırakmazlar mı o konuda çok emin değilim. Yani takımında da iyi işler yapıyor. Hocasının da güvendiği oyunculardan bir tanesi. Hani Sörloth'u bırakırlar mı? Tabii profesyonel dünya, bırakabilirler. Ben olsam ilk Sörloth'a giderim. Alabileceksem ilk Sörloth'a giderim. Lewandowski çünkü yaş itibariyle biraz artık emekliye doğru yaklaştı ki ama ya kendine de bakıyor, adam Barcelona'da oynuyor. Bu arada emekliye yaklaş dediğimiz adam Barcelona'da oynuyor yani. Barcelona'dan bir oyuncu alacaksın, alacak olursan eğer. Ha sana bu seneye götürür, seneye ne yapacağı bilinmez. O yüzden böyle Sörloth tercihi bana daha doğru gibi görünüyor.
Emre abi, Galatasaray'da bir hayalin peşinden koşuyor abi. Gündeme bomba gibi oturdu. Antoine Griezmann.
Yuh! Yuh! Abi ne yapıyorsunuz ya? Abi rekabet ortamı ortadan kalkıyor artık, anladın mı? Rahatsız edici olan bu. Ya Osimhen'i alamazlardı, gitti aldılar. Icardi'yi alamazlar diyorsun, gitti aldı adam. Yani Sané çok sönük geldi. Abi Sané Alman milli takımının oyuncusu yani adam, Sané dediğin adam. Galatasaray gerçekten artık çıtayı çok fazla aştı. Eskiden şimdi bir tane böyle oyuncu olurdu takımlarda. Takımı sürükleyecek. O da böyle çok üst düzey olmazdı. Üstün bir altı, baş altı oyuncular gelirdi ülkemize. Aa derdik de mesela Roberto Carlos. Zamanında baş oyuncu ama yaşı itibariyle Fener'e geldiği zaman artık baş altı oyunculardan bir tanesiydi. Anladın mı? Abi böyle tek isim mesela Anelka gelmişti. O genç geldi. Zaten buradan da transfer yaptı gitti. Hani onu biraz dışarıya çıkartıyor ama böyle çok baş oyuncu Türkiye'de bir tane falan olur takımlarda. E şimdi Galatasaray'a bakıyorum. Abi baş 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 çok fazla yani. Çıtayı çok fazla yükselttiler. Artık hiç oyalanacak oyuncu istemiyorlar. Farkında mısın? Hani olur mu olmaz mı? Bir ara bir Romenler aldılar iki tane. Çıkan daha öyle Morutan. Mesela öyle oyunculara hiç gitmiyorlar artık. Hep net oyunculara gidiyor. Yani gelecek oynayacak. Sané geldi oynadı. Osimhen geldi tıkır tıkır oynamaya bak. Adamlar hep bank oyuncuya gidiyor. Özellikle ön taraf oyuncularına o paraları, o yatırımları yaparlarken hem fazla para veriyorlar ama net oyunculara gidiyorlar. Vallahi ayarı bozuyorlar yani. Anladın mı? Benim de ayarım bozuluyor güzel kardeşim
Abi yirmi bir Ocak'ta da bu arada Galatasaray Atletico Madrid'i ağırlayacak ve Griezmann da yirmi bir Ocak'ta stadyuma, Rams Park'a gelmiş olacak. Belki o da bir etken olabilir.
yani. Yani bilemiyorum tabii de ateş olmayan yerden de duman tütmez kolay kolay arkadaşlar. Vardır böyle görüşmeler. Mutlaka görüşüyorlardır bana sorarsan. Galatasaray Avrupa'da işini zora soktu ya. Yani ilk sekiz derken ilk yirmi dört bile sıkıntı. İçeride şimdi sen Atletico Madrid'de mağlup olursan sana kimse bir şey söyleyemez. Çünkü Atletico Madrid ya majör bir takım. Arkasından Manchester City'ye gidiyorsun deplasmana. E orada da mağlubiyete sana kimse bir şey söyleyemez. İki mağlubiyet de alsan çok zor değil mi ihtimal olarak çıkamıyorsun. yirmi dörde giremezsin yani. İki maçta kaybedersen.
İhtimali var hala yüzde seksenlerde.
Var da kolay bir ihtimal mi?
Diğer takımlar zor takımlarla oynayacağı için belli olmuyor. Şu an net bir şey söyleyemiyoruz.
Ya şimdi şöyle bir şey, elini kolunu sallaya sallaya çıkmak varken kendi işini zora soktun. Ne gerek vardı buna yani? İlk sekiz, ilk sekiz, abi Liverpool'u yendiğin bir grupta, o gruptan ilk sekize çıkman lazım. Hadi bırak ilk yirmi dörde gülü oynaya girmen lazım. Sen Liverpool gibi bir takımı yeniyorsun abi ve düştüğün hallere bak, durumlara bak ya. Ha sakatlık falan dersen evet var. Yani Okan Hoca'nın son özellikle altı yedi haftadır zaten zayıf olan elinin artık hiç rahat olmadığını görüyoruz. Kimler gidiyor Galatasaray'dan? Osimhen.
Osimhen, Jakobs.
Osimhen, Jakob, Fener'den Nene, En-Nesyri. En-Nesyri iyi ki de gitti. En azından bir alternatif olmaktan çıktı. Daha da iyi oldu bana sorarsan. Gitsin oralarda oynasın. Fenerbahçe'nin de devre arasında tabii mutlaka bir santrafor ihtiyacı artık çok net bir şekilde gözüküyor. İnşallah iyi bir transfer yaparlar oraya.
Emre abi, son iki konuma geçiş yapacağım. Icardi aslında her hafta konuşuyoruz ama yine çok çarpıcı bir açıklamada bulundu. Uzun bir açıklama yayınladı. En çarpıcı kısmı sana okumak istiyorum. Aslan Sırtlanlarla tartışmaz, onları kendi aralarında kavga etmeye bırakır dedi Mauro Icardi.
Yo, ben çok belgesel seyrettim aslanlarla sırtlanların. Aslanlarla sırtlanlar pekala kavga ediyorlar yani. Kim sırtlan, kim aslan? Bana sorarsan bir numaralı sırtlan kendi menajeri. Ortalığı karıştırıyor, sürekli konuşuyor. İkinci sırtlan kendisi, bizatihi kendisi. Aslan falan değil artık, sırtlana dönüştü. Kontratı alamadıkça yavaş yavaş aslandan sırtlana doğru böyle bir dönüş olmaya başladı onda. Devamlı Galatasaray kulübünü, Galatasaray yönetimini baskı altına almaya çalışıyor. Bunu biz görüyoruz yani. Millet görmüyor mu acaba bilmiyorum. Yani şeyde bile Dursun Bey'e sordular geçen, bizim Icardi ile ilgili problemimiz yok dedi. Gidersen ben giderim falan. Abi sen kimsin ya? Burası Galatasaray ya. Ben giderim. Gider, beni kimse gönderemez diyor yani. Ben istersen ben giderim falan. Ben kabul etmezsem giderim falan gibi böyle bir artistlerde, triplerde kamuoyuna bırakıyorum. Galatasaray taraftarına bakıyorum. Arkadaşlar kim aslan, kim sırtlan yorumlara yazın da okuyalım yani. Ben de merak ettim kimi aslan, kimi sırtlan olarak görüyorsun.
Son konumda abi yine problemli bir isim Rafa Silva. Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı şöyle bir açıklama yaptı. Rafa Silva'nın durumu belirsiz. Teknik ekip kontrollere devam ediyor. Oynamak isterse oynar ya da on beş milyon euro veren olursa gider.
Güzel bir çıkış. Ya bak bazı şeyler vardır, aşklar vardır. Aldatma oldu mu ne yaparsan yap artık biter o aşk. Anladın mı? Adamın içinden geçer veya kadının içinden geçer adam. Yani der ki artık ben sevmiyorum noktasına kadar gelebilirsin yani. Anladın mı? Artık bir aldatma var Beşiktaş'la Rafa Silva'nın arasında. Rafa Silva Beşiktaş'ı aldattı arkadaşlar. Küçük bir kaçamak gibi değil. Ya arkadaşlarımla gece dışarı çıktım gibi değil. Ufak bir pembe yalan söyledim gibi değil. Aldattı ya. Rafa Silva Beşiktaş'ı aldattı. Bu saatten sonra bu evliliğin sürmesi mümkün değil arkadaşlar. Tekrar tekrar Rafa Silva iyi oyuncu mu? İyi oyuncu. Beşiktaş'ı aldattı. Dolayısıyla ben başkanın Sayın Serdal Adalı'nın çıkışını doğru buluyorum. Getir on beş milyonu kardeşim. Ondan sonra hadi sana güle güle. Bu profesyonel dünya bu. Madem oynamak istemiyorsun Beşiktaş'ta, madem Beşiktaş'ı aldattın, madem Beşiktaş'ı yaralamaya devam ediyorsun, madem huzursuzluk çıkartıyorsun, getir baba cukkayı, istediğin yere git. Bitti. Öyle hem ayranım dökülmesin hem bir takım şeyler olmasın olmuyor işte yani. Hem ben oynamayayım, beni de bedava bedelsiz bırakın gideyim diye bir şey yok. Gerekirse oturtturacaksın, on beş milyonu bekleyeceksin. Fazla da dayanabileceğini zannetmiyorum. Şu anda o da pres yapıyor Beşiktaş yönetimine. Yani Beşiktaş yönetiminin şeyini kırmaya çalışıyor. Aman lanet olsun gitsin dedirtmeye çalışıyor. Ama bence sakın bunu yapmasınlar. Parayı almadan da göndermesin Serdar Başkan.
Emre abi ağzına sağlık.
Güzel bıyıklım benim. Herkese selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Eyvallah.
SkySpor'a abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki programlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.